Hepiniz tekrardan hoş geldiniz
Hoş geldiniz.
arkadaşlar. Ben Ahmet Han Karipoğlu. Bugünkü videomuzda geçen dersimizde de bahsetmiş olduğum üzere, eğer izlemediyseniz şuradan gidin izleyin. 20 dakikada Simple Present Tense'ı anlattım. Bahsetmiş olduğumuz üzere neler yaptık? 7 tane video paylaştım. Bu 7 video ne üzerineydi, ne anlattım? Bunları ne kadar anlayıp anlamadığımızı sorularla, örneklerle test edeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız basalım ve başlayalım. Evet, ilk sorumuz: There is only boşluk apple left in the fridge. Fridge buzdolabı demek arkadaşlar. Left kaldı demek. Bu geçmiş zaman. Bunu da anlatacağım ben size. Merak etmeyin. There is only nokta nokta apple left in the fridge. Buzdolabında bir diyeceğiz arkadaşlar. Bir elma kaldı diyeceğiz. Fakat E mi N mi? Bekliyorum cevap vermenizi. Cevap N arkadaşlar. B. Neden N? Çünkü A harfiyle başladığı için burada N'i getiriyoruz. Hatırlarsanız eğer o videomuzda izlemediyseniz şuradan kartlara bıraktım. N'i getirdik. Bastık, devam ettik. My father is nokta nokta teacher. Teacher ne demekti arkadaşlar? Öğretmen. My father da benim babam demek. Aile üyeleriyle alakalı bir video paylaşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, öğreteceğim. My sister, my mother, my grandfather gibi bunları size anlatacağım zaten. My father is nokta nokta teacher. Cevabımız ne arkadaşlar? My father is a teacher. My father is a teacher. Benim babam bir öğretmen. E geliyor. Çünkü neden arkadaşlar? Sessiz harfle başladığı için E geliyor. Hatırlarsanız diğer videomda bahsetmiştim. Bazı özel durumlar vardı. Mesela university dediğimiz zaman U'yu Y gibi okuduğumuz için a university diyorduk arkadaşlar. A university. Hani veya useful to all örneğini vermiştim. O U harfi Y gibi okunduğu için a useful to all diyebiliyoruz arkadaşlar. Bastık, devam ettik. I would like to eat nokta nokta orange. Orange'ın portakal demek olduğunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. I would like to eat de arkadaşlar. Bu would like kalıbını şu an bilmiyorsunuz. Fakat bunun da dersini yapacağım. Temelden, sıfırdan aldığım için her şeyi biraz yavaş ilerliyoruz. Hiç merak etmeyin, ilerleyen zamanlarda kanalımda bunun da videosunu bulabileceksiniz arkadaşlar. Hemen araya bir reklam sıkıştıralım. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Devam ettik. I would like to eat nokta nokta orange.
Şimdi arkadaşlar, burada da bahsetmiş olduğum üzere sesli harfle başladığı için cevabımız B olacak burada da. I would like to eat an orange. Anladığınızı varsayıyorum. Eğer anlamadıysanız zaten bahsettiğim üzere yorumlarda belirtebilirsiniz diyeceğim. Kanala herhangi bir yorum gelmedi arkadaşlar. Geleceği zamanları bekliyoruz dedik ve diğer sayfamıza geçiş yapalım. Am, is, are. Hatırlarsanız am, is, are'ı da anlattım size he, she, it ile beraber. Basalım, örneklerimiz gelsin. France, France, Fransa demek arkadaşlar. Ülkeler videoları da gelecek arkadaşlar. Bir sakin olun, merak etmeyin, kanalı yeni açtık. France nokta nokta an African country. Country ülke demek arkadaşlar. Bakın anlattığım üzere diğer slaytta anlattığım gibi African derken A ile başladığı için an African oldu. Burada cevabımız arkadaşlar, Fransa Afrika ülkesi mi? Değil. Olmadığını belli etmek için is not kullanıyoruz arkadaşlar. Isn't. France isn't an African country. France it kategorisinde geçiyor arkadaşlar. Hani bahsettim ya size. Belli bir cinsiyeti olmayan, varlık olmayan, hani insan olmayan her şey it kategorisinde geçer arkadaşlar. O yüzden France isn't veya is not an African country dedik, devam ettik. I nokta nokta an astronaut. An astronaut. Astronot demek zaten arkadaşlar. Tekrardan anlatmayacağım buradaki A, M muhabbetini. I am an astronaut. Veya astronot değilsen de I am not an astronaut şeklinde devam ediyoruz arkadaşlar. Bastık, diğer sorumuz geldi. Find the children. Children çocuklar demek arkadaşlar. Find bulmak demek. They nokta nokta here. Şimdi burada çocukları bulun diyor arkadaşlar. Burada cümlenin anlamına bakacağız. Çocukları bulun. Demek ki bu çocuklar burada değil. Hani bu çocuklar burada olsaydı çocukları bulun demezdik zaten arkadaşlar. Find the children, they are not here. They are not here geliyor arkadaşlar. Here da buradayım demek. Hani burası, buradayım. Mesela İngilizce dersinde ben çok net hatırlıyorum. Öğretmen yoklama alırdı mesela. Ahmet Han Karipoğlu derdi. Parmak kaldırırdım. I am here derdim. Hani buradayım şeklinde. Bastık, devam ettik arkadaşlar. Jack nokta nokta handsome. Handsome yakışıklı demek arkadaşlar. Jack is handsome. Veya Jack'e kuruldunuz arkadaşlar. Jack'in yakışıklı olmadığını düşünüyorsunuz. Jack is not handsome. Jack is not handsome. Bastık, devam ettik.
We nokta nokta students. Students öğrenciler demek. Student öğrenci, sonunda S takısı olduğu için çoğul olduğunu anlayabiliyorum buradan. We nokta nokta students. Biz öğrenciyiz diyelim arkadaşlar. We are student. Fakat biz öğrenci değiliz diyeceğimiz zamansa we are not student arkadaşlar. We are not students. Pardon. S'yi ben de eklemeyi unuttum. Bastık, devam ettik. Lisa nokta nokta English. English, İngiliz demek zaten arkadaşlar. Lisa İngilizse eğer Lisa is English. Lisa is English. Bu English hani İngiliz olduğunu belli ediyor. Eğer Lisa İngiliz değilse de arkadaşlar Lisa is not English diyeceğiz. Bastık, devam ettik. Present Simple Tense. Evet, şimdi bunların sorularını yapacağız arkadaşlar. Bastık, sorumuz geldi. Harry nokta nokta table tennis at weekends. Table tennis masa tenisi demek arkadaşlar. Weekends hafta sonları. Şimdi weekends'i gördüğümüzde biz bunun present simple tense olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Fakat anladığımız için cevabımız ne olacak? Bu A ve D şıkkını işlemedik zaten. Ya play olacak ya plays olacak arkadaş. Aa, aydınlandım. Neyse, şuraya bir şey çekerim. Ya play olacak ya plays olacak arkadaşlar. O yüzden Harry nokta nokta table tennis at the weekends cevabımız C olacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden C? Çünkü Harry he, she, it kategorisine girdiği için present simple tense'te bizim kuralımız olumlu geniş zaman cümlelerinde he, she, it'e verb 1 artı s takısı geliyor arkadaşlar. Yani verb'ümüz ne? Play. Artı s takısı gelecek. Plays. Plays olacak arkadaşlar. Bastık, devam et. Nicole often nokta nokta brown. Nicole often, often sık sık demekti arkadaşlar. Burada cümlenin present simple tense olduğunu anlamamız için bize often sıklık zarfı verilmiş. Often sıklık zarfını gördüğümüzde ise direkt present simple tense'i yapıştıracağız arkadaşlar. Wearing değil, worn değil. Cevabımız ya A olacak ya D olacak. Şimdi Nicole he, she, it olduğu için diğer soruda da anlattığım üzere wears gelecek arkadaşlar. Sonuna s takısı. Bastık, devam ettik. I nokta nokta in Warsaw. Warsaw arkadaşlar bir şehir. Polonya'nın başkenti. Yani diyeceğim ki ben burada yaşarım. Ben burada yaşıyorum diyeceğim.
Arkadaşlar burada cevabımız A olacak. I live in Warsaw. Veya eğer İstanbul'da yaşıyorsanız bunu şöyle de yapabilirsiniz. I live in İstanbul veya farklı bir şehirde yaşıyorsanız I live in Bolu mesela arkadaşlar. Bastık, cevabımız geldi zaten. A cevabımız. Devam ettik. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Burada cümleleri Present Simple Tense formunda yazacağız. Şimdi I usually, bak gördün değil mi? Usually'yi gördün. Gördüğün zaman direkt yapıştırıyorsun Present Simple Tense'i. I usually nokta nokta parantez içinde go to school. Şimdi I usually, I olduğu için arkadaşlar direkt cümleyi go olaraktan yapıştırdık. Gitti. They nokta nokta visit us. Us'ın ne olduğunu söylemiştim. Biz demek arkadaşlar. Bizi, biz. Often. Şimdi often da yapıştırdın, yakaladın. O zaman baştaki cümlemiz ne? Öznemiz ne? They. They ile başladıysa visit olduğu gibi yazılır arkadaşlar. You nokta nokta play basketball once a week. Once a week ne demekti arkadaşlar? Haftada bir kez. Yani sen haftada bir kere basketbol oynarsın diyeceğiz. You olduğu için arkadaşlar baktık. Play'i yapıştırdık buraya da. Dördüncü sorumuzdaysa Tom nokta nokta work every day. Every day bize present simple olduğunu gösteriyor. Şimdi diyorsun ki hocam her şey bize present simple olduğunu gösteriyor. Arkadaşım yakın zamanda zaten geçmiş zamanda işleyeceğiz. Şimdiki zamanda işleyeceğiz. Efendime söyleyeyim var oğlu var. Bizde zaman bitmez arkadaşlar. Bunları işlediğimiz zaman neden bunların üzerinde durduğumu anlayacaksınız zaten. Şimdi bastık, devam ettik. Tom nokta nokta work every day dedik. Şimdi öznemiz Tom. Neydi bizim kuralımız? Present simple tense'te sadece olumlu cümlelerde verb 1 artı s olur. He, she, it için. Yani Tom he olduğu için works every day olacak arkadaşlar burası. Tom works every day. Devam ettik 5. sorumuzla. He always, always her zaman, daima demek. Nokta nokta tell us funny stories. Burada diyoruz ki o bize daima komik hikayeler anlatır. Funny komik demek arkadaşlar. Stories zaten hepimiz Instagram kullanıyorsunuz. Stories, stories. Ha, burada da bu normalde story diye yazılıyor arkadaşlar. Fakat bunu çoğul yaptığımız için bakın Y düşmüş, ES takısı gelmiş. Y düşüyor, ES takısı geliyor arkadaşlar. Yani öznemiz he olduğu için he always tells us funny videos. Funny stories. Çok özür diliyorum arkadaşlar.
She never nokta nokta help me with that. O bana asla bunda yardım etmez. Never gördün. Öznemiz she, helps olacak arkadaşlar. She never helps me with that. Martha and Kevin nokta nokta swim twice a week. Twice a week haftada iki kere demekti arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir noktamız var. Şimdi dedik ki işte Kevin'i gördün yapıştır, Martha'yı gördün yapıştır, işte Lisa'yı gördün yapıştır, Eric'i gördün yapıştır dedik. Şimdi arkadaşlar Martha and Kevin dediği için arada and yani ve bağlacı olduğu için iki kişiden bahsediyoruz. Yani Martha ve Kevin. Bu ne demek oluyor? Onlar. They. Martha ve Kevin. They. Veya deseydim ki Martha and I. Yani biz olacaktı arkadaşlar. Martha ve ben biz oluyoruz. Bu yüzden hani mesela bu yüzden arkadaşlar burada Martha'yı gördüm, burada Kevin'i gördüm. Hemen verb 1 artı s takısı getireyim olmaz. Eğer iki kişiden bahsediyorsa bunlar ya onlar olacak, they olacak ya da eğer Martha and I diyorsa we olacak, biz olacak arkadaşlar. Burada da Martha ve Kevin'i gördük. Twice a week'in haftada 2 olduğunu biliyoruz. Martha ve Kevin'in da they olduğunu öğrendik. Yani arkadaşlar swim oluyor. S takısı yok. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi evet, bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde size ülkeleri ve ben o ülkenin vatandaşıyım hani demeyi öğreteceğim. Mesela Turkey, Türkiye, I am Turkish, ben Türk'üm demek arkadaşlar. Bunu öğreteceğim ve bunun yanında da arkadaşlar size İngilizce'de günlük yani tanışmayı, konuşmayı hani nasıl anlatayım? Mesela günaydın diyeceksin. Good morning. Hani merhaba diyeceksin. Hello. Ne haber diyeceksin. What's up şeklinde hani bu kalıpları anlatacağım. İlk önce ülkeleri ve ben o ülkenin vatandaşıyım demeyi öğreteceğim. Ondan sonra da arkadaşlar gündelik konuşma hani pratiklerini yapacağız beraber. Hiç merakınız olmasın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.